8,5 yıllık iktidarda değerli milletvekili arkadaşlarımız ve aday arkadaşlarımız çok büyük yatırımlar yaptıklarını söylüyorlar. Turizm yatırımlarından, sağlık yatırımlarından, yollardan, fabrikalardan bahsediyorlar. Bitmiş yatırımları söylüyorlar. Seben yolunun, Kıbrıscık yolunun, Mudurnu yolunun, Mengen yolunun yapıldığını söylüyorlar. Arkadaşlarımız herhalde Mengen yolunda hiç seyahat etmediler. Bitmiş Seben yolunu herhalde görmediler. Turizm yatırımı olarak 9 yılda iktidarın Akkayaları ne hale getirdiğini göstermek içindir. Şimdi buraları gezeceğiz.
Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı Murat Yapıcı seçim çalışmaları kapsamında Bolu'nun Pamukkalesi olarak anılan Akkayalar'daydı. Bolu'nun 10 kilometre dışında Mudurnu yolu üzerinde olan doğal güzelliklerin bugün içler acısı durumda olduğunu kaydeden Yapıcı, bu durumu Bolulu vatandaşların takdirine bıraktığını söyledi.
9 yıllık icraatlarının arkadaşlarımızın sonuçları, Bolu halkının kullanımına açılmış turistik tesislerin girişini görüyoruz. Bizler Milliyetçi Hareket Partisi olarak doğal varlıklarımızın yabancı sermayeyi ve büyük sermayeyi kırmızı halılarla davet edilerek verilmesi yerine bizim Bolu hemşerilerimizce işletmeye açılmasından, ortaklık kültürü geliştirilerek Bolulularca yapılan turizm yatırımlarından yanayız. Bunlar zor işler değildir değerli hemşerilerim. Bu Akkayaların işletmesi zor bir şey değildir. Abant'ın doğal güzelliklerinin korunması zor bir şey değildir. Yedigöller yolunun yapılarak oranın turizme kazandırılması zor bir şey değildir. Yeter ki bunlarla ilgili bir kararlılığınız olsun. Biz ortaklık kültürünü geliştirerek buraları yapacağız derken köylerimizin yaşam alanlarını da turizme kazandıracağız. Bunun bir entegre proje olduğunu da mutlaka söylemek istiyorum.
Tesis girişinde inşaat halindeki bir binanın önünde konuşan Yapıcı, tesisin son durumu hakkında şunları söyledi.
Hep yaptıkları tesislerle övünüyorlar. Biz Göynük yolunu da, Mengen yolunu da, Seben yolunu da, yapılan Bolu'daki tüm yapıldığını iddia ettikleri fabrikaları da ve son bir aya gelindiğinde akıllarına gelen projelerini de sizlerin takdirinize sunuyoruz. Biz Bolu'muzun turistik alanlarının hepsinin farkındayız. Abant'tan başlayarak Yedi Göllere kadar hepsinin Bolu halkının kullanımına açılmasına ve Türkiye'nin kullanımına açılmasına gayret göstereceğiz.